Cumartesi günü 7. Olağan Genel Kurulu'nu yapacak olan AK Parti Alanya İlçe Teşkilatı kongreye katılamayacak olan üyelerle bir video çekti. Farklı çalışmalara imza atmaya devam ediyor. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de etkisini sürdüren koronavirüs salgını nedeniyle kongreye katılım kısıtlı olacak. Bu münasebetle esnaf ve vatandaş ziyaretlerini artıran teşkilat mensuplarına Alanyalılardan anlamlı bir destek geldi. İlçe teşkilatının ziyaretinden duydukları memnuniyeti ifade eden vatandaşlar, kongreye gelmek istiyoruz lakin malum virüs nedeniyle gelemiyoruz ancak gönlümüz orada diyerek AK Parti ve kongrede tek aday olan Mustafa Toklu'ya gönülden destek verdiler.
Bir sene kongreye gelemedik ama gönlüm orada.
Gönlüm orada.
Bu sene virüsten dolayı kongreye katılamıyorum ama gönlüm orada.
Gönlüm orada.
Gönlüm orada.
Bu sene gelemiyorum ama gönlüm orada.
Gönlüm orada.
Bu sene kongreye gelemiyorum ama gönlüm orada.
Gönlüm orada.
Bu yıl hastalıktan dolayı kongreye gelemiyorum ama gönlüm orada.
Gönlüm orada.